Arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle Asphalt Nitro oynayacağız.
Ya. Ben çıkıyorum ama.
Yanımda Tuğrul var.
Susun ya.
Tuğrul kuzenim var. Tuğrul videosundan yeni son yüklüyor da.
Ben çıkıyorum ama. Osman abi.
Efendim.
Giyinmiyor.
Ben giyinmiyorum. Ben beni niye ilgilendiriyor?
Gelsene.
He, ne yapayım ben Asphalt Nitro çıkacağım.
Abi ben giymeninkini giyiyorum baba. Abi o zaman buradan git baba. Buradan git baba. Abi abim oynamayacak, buradan gitsin. Gitmeyecek. Gidecek. Oynamayacak ayda. Hiç oynamayacak bunu. Neden? Neden oynamasın?
Niye ada?
Oynasın. Oynasın istiyorum. Osman abi giy.
Oynam. Ne sonra da videodayım, sus.
O zaman ben neden giyemiyorum?
Sen neden gelmedin, ben niye bilmiyorum, biliyor musun?
Abi gel benimkine giy.
Çünkü ben bunu çekiyorum. O ayağı hesabı oynuyorum. Siz de bunun sizinle karşılaşalım.
Bana ne, ben sizinle oynamam bana ne.
Sizinle yer yapalım hadi, oynuyor mu?
Ama oynuyorum ama senin de, ama ben giyemiyorum.
Benimle yer yapalım. Ay, Asphalt Nitro'ya girmen lazım.
Ne?
Asphalt Nitro'ya girmen lazım. Bunu indirmen lazım hadi. Asphalt Nitro sekiz hadi araba. Bakalım ben de hesabı. Bakalım bakalım bakalım. Bilmiyorum neden ya. Hadi gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Bak sakin ol. Hadi yarış. Yarış yapacağız, tamam mı birbirimize? Bak gerçekten yapalım ya. Yine yayını aç. Yine yayını aç. Birbirimizi yenelim.
Tamam ben benimkine giyiyorum gel.
Ama sıkıntı değil.
Hadi kesinlikle oynamayacak mısınız? Yers yapmak istemiyor musunuz ikiniz de?
Bilmiyorum.
Tamam.
Ben Minecraft oynamak istiyorum. Değil mi belki?
Tamam bekle şu videom bitsin.
Video mu?
Videom evet.
Aynı video. Belki sen giymemişsin. He. İki tane giydi. Neyse belki. Lan kim çıktı? Belki sen mi? Ben giyiyorum.
Arkadaşlar ben de arkadaşlar ben de Minecraft oynuyorum.
Çıkma belki. Giy.
Arda.
Ne?
Osman'ınkine girelim.
Osman'ınkine mi?
Hı.
Osman giymiyor ki.
Osman abi bekle, şu videosunu bitirsin giyecek.
Ya siz oynuyordum ben gireyim az sonra.
Sen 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 giy kur. Az sonra ben giyeceğim.
Tamam ben az sonra gireyim çocuklar. Siz oynuyordun tamam mı?
Ben seninkini... Tamam hadi bekle geliyorum.
Siz oynuyordun ben gireyim yani.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel bir video.
Giydim belki. Bekle.
Seninkine giyeceğim.
Ben daha giymiyorum ki. Benimkine giymeye kalkma. Seninkine giy.
Burası
Kendininkine giy. Belki kendininkine giy. Belki. Belki. Belki.
Efendim.
Kendininkine giy. Geldin mi? Giydin mi?
Arda seninkine giy.
Ne?
Ben seninkini bekliyorum. Hadi gir.
Tamam ben giyiyorum. Ben neyi açtın lan? Heh, geldim.
Evet arkadaşlar çok güzel yarış yapmıyor muyuz ya? Belki o zaman Bugatti ile yarış yapacağım. Hadi. Ee,
Sen daha gelmemişsin belki.
siz şu an oynuyorsunuz değil mi belki?
Yok ben oynamıyorum.
Hı.
Neden? Ben giydim.
Giyeceğim dur, ben benimkini de seninki çıkmadı ki.
Tamam. Sen de benim giyimden çıkmadın.
Hayır sen giy sen giy.
Osman abim giysin.
Oğlum ben yazsın videom bitsin mi? Siz giyin yani.
Sen giy belki ya. Ama ben giydim.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Olmuyor belki.
Hayır giy.
sonra görüşmek üzere.
Sen kim? Osman abi.
Evet arkadaşlar bu saatte bunları kanlıma asfalta girdim.
Neredesin?
Asfalt.
Osman abi sen de giysene.
Adacım son asfalt ne oynuyorum bak. Siz de gelin siz de oynayın işte.
Nasıl?
Belki beraber oynanıyor mu ya yapılıyor anladın mı? Yaz asfalt diyor yaz indi bak.
Ya bana ne ya, ben oynamam seninkiyle. Ayda bunu evinden koy, oynamıyor.
Ne?
Oynamıyor oynamıyor. Başka bir oyun oynuyor. Bunu evinden koy.
Bu lan?
Hadi gel be. Hadi gel yanıma.
Vur gebert. Gebert.
İkimiz de hesap oynuyoruz. Adam nasıl böyle? Adam harika yapmayacaksın yoksa bu benim
Cadı benim. Bana neden vuruyorsun?
Ulan cadı. Cadı.
Adam adam harika yapamayacaksan belki ölür.
Ulan cadı. Ulan ben havada uçuyorum şu an. Bir tane ağacı saklandım.
Çıksın herkes çatıdan. Çıksın.
Cadıyı görüyorum mal ben.
Herkes çatıdan çıksın.
Ben çık ben çıkmayacağım. Cadı şu an beni arıyor. Kaç.
Arkadaşlar kanalıma devam.
O bir tane daha.
Ya giyin sen.
Ulan chest buluyor. Ben yapmıyorum mal.
Osman abi sen de giy ya.
Sonra ben ya söylüyorum söyleyeyim.
Şu an süt çekti. Ayı.
Lütfen.
Kim?
Abi ayı süt çekti baba ya.
Herkes gelsin ya. Herkes birbirini görmeden giysin.
Arkadaşlar bu bölüme gideyim de açıcı.
Ben ben.
Ama abi ben giyeyim. Ben giyeyim. Benim öyle ben giyeyim.
Osman gel. Ya yok ben çıkacağım ya.
Osman.
Ya yok abi ya.
Osman güzelim. Bir dört yana gelmiş. Ben senin giyinde bir sorun var. Heh, tamam oldu. Şimdi giyebileyim seninkini Bayram abi. Sen giy. Ben de giyeyim. Ben gidiyorum. Neden?
Ben birazdan girerim.
Ya. Hadi giy ya. Giy. Bana abi giy. Senin bölümüne giyecektim. Bana abi giy diyorum giymiyorsun. Giydin mi?